Paladyum Borsa kanalından hepinize merhabalar sevgili dostlar. Yine bir halka arz videosuyla karşı karşıyayız. Bu halka arzımız Eksun Gıda. Burada neleri konuşacağız? Bir, ne kadarlık talep etmemiz lazım? Bunu konuşacağız bir defa. Ne kadar para yatırmamız lazım? İkincisi, bu halka arzımızın tarihi nedir? Üçüncüsü, halka arzımız hangi bankalarda yapılacak? Bu sadece Yapı Kredi'de mi var? Bunu konuşacağız. Ve son olarak katılıma, katılım endeksine uygun mu değil mi? Yani helal mi haram mı? Bunu konuşacağız sevgili dostlar bu videomuzda. Şimdi öncelikle Eksun Gıda on beş, on altı, on yedi Mart'ta halka arz olacak kırk sekiz T L'den, kırk sekiz virgül doksan T L'den. Nasıl bir firma? Bana göre iyi bir firma. Bana göre iyi bir firma sevgili dostlar. Eşit dağılım olacak. Yurt içi bireysel yüzde elli yedi pay oranına sahip. Bu inanılmaz güzel bir rakam. Özellikle oransaldı. Tekrardan eşit dağılıma çevirdiler sevgili dostlar. S P K tarafından bu gerçekleştirmiş oldu. Belki de şirketin kendi isteğiydi. Onu bilemiyorum ama sonradan gel gerçekleştiği aşikar ve ortada sevgili dostlar. otuz gün boyunca o fiyat istikrarı var. Bu da önemli bir mevzu. Şirket yine sağlam bir şirket olduğunu söylemek istedim. Ee, şimdi T bir ve T iki bakiye kullanılmayacak. Yani halka arzımız ne zamandı sevgili dostlar? on beş Mart'ta ya halka arz tarihi. Siz hissenizi varsa hisseniz iki gün öncesinden satacaksınız. T bir bakiyesinin altına düşmesi, T bir bakiyesine düşmesi lazım veya yeniden para aktarmanız gerekiyor. Buna dikkat edin sevgili dostlar. Bu da önemli, kritik bir mevzu. Şimdi helal mi haram mı sevgili dostlar? Şirket kendi açıklamış olduğu izahnamesinde katılım endeksine uygun olduğunu görüyoruz. Yani helal olduğunu söyleyebiliriz. Bu da katılımın biraz daha artacağı yönünde sevgili dostlar. dokuz yüz bin katılımcı gelirse bu halka arza yaklaşık altı yüz otuz beş T L'lik pay düşmüş olacak. dokuz yüz bin, dokuz yüz binin üzerindeki her e, katılımcı sayısı tabii ki bu bize düşecek lotu düşürecektir sevgili dostlar. Şimdi önemli bir mevzuya daha gelip videoyu burada bitireceğim. Hangi bankalar var? Sevgili dostlar, bazı yerlerde Yapı Kredi sadece diyor ama Yapı Kredi sadece bu halka arzı üstlenen aracı kurum. O yüzden sadece Yapı Kredi değil, tüm banka ve aracı kurumlardan bu halka arzı talep edebilirsiniz sevgili dostlar. Bunun da bu gibi sıkıntılı durumları da gidermiş olalım sevgili arkadaşlar. Evet, benim anlatacaklarım bu kadardı. Aşağıda WhatsApp grup linkim var. WhatsApp'a bekliyorum. Aşağıda yine katıl butonumuz var. Katıl butonundan da bizlere destek vermeyi unutmayın. Unutmayın ki Paladyum Borsa kanalı sizlerden aldığı destekler sayesinde yayın hayatına devam ediyor sevgili dostlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.